It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again.
Damn, who knew? All the planes we flew, good things we've been through. That I be standing right here talking to you about another path. I know we love to hit the road and laugh, but something told me that it wouldn't last. Had to switch up, look at things different, see the bigger picture. Those were the days, hard work forever pays. Now I see you in a better place.
It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again.
Oh, I'll tell you all about it when I see you again.
Sol que se te metió y no te deja quieta, nena. ¿Quién puede parar eso que al bailar descontrola tus caderas? Y ese fuego que quema por dentro y lento te convierte en fiera. Una mano arriba, cintura sola, da media vuelta y sacude duro. No te quites ahora, que tú solo empieza. Mueve la cabeza y sacude duro.
My life be like, yeah. My life be like, yeah. My life be like, my life be like, my life be like, my life be like, My life be like,
Sometimes I just need a break from the crazy shit. Chilling out all day on some lazy shit. Time to think about it all and do whatever. Then come back, get my shit together, figure it out. Sometimes I just need a break from the crazy shit. Chilling out all day on some lazy shit. Time to think about it all and do whatever. Then come back, get my shit together, figure it out. Sometimes I just need a break from the crazy shit. Sometimes I just need a break from the crazy shit. Sometimes I just need a, sometimes I just need a, sometimes I, sometimes I, sometimes I, sometimes I.
Sometimes I just need a break from the crazy shit.
Sometimes I just need a
Break from the crazy shit.
Sometimes I just need a break from the crazy shit. Chilling out all day on some lazy shit. Time to think about it all and do whatever. Then come back with my shit together, figure it out. Sometimes I just need a break from the crazy shit. Chilling out all day on some lazy shit. Time to think about it all and do whatever. Then come back with my shit together, figure it out. Sometimes I just need a break from the crazy shit. Chilling out all day on some lazy shit. Time to think about it all and do whatever. Then come back with my shit together, figure it out. Sometimes I just need a break from the crazy shit. Sometimes I just need a break from the crazy shit. Sometimes I just need a, sometimes I just need a, sometimes I, sometimes I, sometimes I, sometimes I.
Sometimes I just need a break from the crazy shit.
Şimdi evimizin içine giriyoruz. Burada güzel bir barbekü alanımız var. Traverten taştan yapılma. Bakır kapakları gelecek. Yürüme yollarıyla uyumlu. Buraya ufak bir mini bar, evye batarya şeklinde bir düzeneğimiz olacak. Büyük ferah bir verandamız var. İki tane prizimiz var. Muhteşem bir mutfak hattımız var yine bu evimizde de. Yine elektrikli kombi tesisatı için trifaz elektrik çekilmiş, petekler hazırlanmış durumda. Yan tarafta yüklük dolabımız var. Birçok gözü var. Bayanların tam ihtiyaç duyacağı şekilde.
Geniş bir yüklük alanı var. Şöyle herkes görsün istiyorum. Böyle bir dolap alanımız var. Devamında Amerikan mutfak salonumuz parke yapıldı. Duvar antresi de boyandı. Soba bacası var. Asma tavan, gizli perdelememiz mevcut. Geniş Fransızımız var verandaya çıkış için. Giriş katta güzel bir yatak odamız var yine. on üç metrekare kadar. Ege pen, P V C penlerimiz takılı, sinekliklerine kadar takılı. Avizeler, lambalar hazır. Alt kat banyomuz. altmış beşlik bir dolabımız var. doksana yüz yirmi duşakabinimiz. Çanakkale Seramik'ten yine klozet takımımız var. Hareket sensör lambalı merdivenlerimiz, korkuluklarımız yapıldı. Öncelikle banyomuz, çamaşır makinesi tesisatımız, havluluğumuz, seksen beşlik bir duşakabinimiz, doksana yüz yirmi duşakabinimiz, yine klozetimiz, asma tavan. Burada da bir spot aydınlatmamız var. Çocuk odası olarak düşündüğümüz Fransız balkonlu odamız. Yatak başında prizlerimiz var. Ana yatak odamız yaklaşık on sekiz metrekare kadar. İki tane doğalgaz tesisatımız var. Şurada yatak başı aydınlatmalarımız var. T V ve anten çıkışımız var. Geniş bir Fransız balkonumuz. Yine bir buçuk metreye beş metre kadar. Sulama sistemimiz, musluğumuz hazır. Verandamız için kiremitlerimiz geldi. Verandamız kapanacak. Ön bahçe peyzajı yapılacak. Toprak atılacak. Arzu edilirse çok güzel bir havuz alanımız var. Karşısı yeşil alan. Bu evimizde otopark kullanmadık çünkü araçtan kaldırıma kadar, otopark alanı kaldırımdan son çama kadar da e, yeşil alan olarak geçiyor. O sebeple otopark alanı orada düşündük. Alan kaybetmek istemedim bahçede.
Ve üçüncü misafir odamıza geliyoruz. Yine on üç metrekare kadar bir odamız var. Yatak başı prizlerimiz, doğalgaz tesisatımız avizelerine, korneşlerine kadar takıldı. Yani bir metre balkonu var. bir metreye dört metre gibi. Kamera sistemimiz yine bu evimizde de var. beş tane kameramız. Yine bunda çatısının kömürlük kiremitleri serilecek. Bahçe peyzajı dediğim gibi çevre düzenlemesinden sonra toprak serilerek tamamlanacak. Alıcı arkadaşımıza şimdiden hayırlı olsun.